Pardon, hani Almanya'dan konu açılmışken programın en başında bizi çok seyrediyorlar şu an. Benim bütün akrabalarım, hepsinin elinde büyüdüm. Ahmet amcamlar orada, herkes orada. Hepsini öpüyorum kocaman buradan.
Buradan sevgiler, selamlar diyorsun.
Sevgiler gönderiyorum. En azından böylece hasret gidermiş oluyoruz.
Böylece hasret gidermiş oluyorsunuz.
Vallahi iyi oluyor.
Efendim şimdi haberlerimize geçiyoruz. Yine Almanya'ya dönüyoruz. Almanya'da, tabii sadece Almanya değil, bütün Avrupa'da Türk gençliği tüm spor dallarında önemli başarılar sergiliyorlar. Ve Avrupa'da 7 günde artık Türk gençlerini daha da yakından mercek altına almaya başladı ve bunun başlangıcında Baden-Württemberg eyaletinde gerçekleştirdi. Arkadaşımız Şükrü Doğru'nun haberiyle.
Almanya'daki Türk gençleri sporun her dalında çok başarılı. Almanya'da yaşayan Türkler her kategoride verilen hizmetin içinde ağırlıklı olarak yer almaya devam ediyor. 16 yaşındaki gençlerin mücadele ettiği FSV Oggersheim ve rakibi TSG Eisenberg takımlarının oyuncularının çoğunluğu Türkler oluşturuyor. FSV Oggersheim takımında 8, TSG Eisenberg takımında da toplam 7 Türk futbolcu bulunuyor. Her iki kulübün de yönetimlerinde Türkler var. Bu takımın sponsorları da genelde Türkler oluyor.
Ertaş'la birlikteyiz.
Oggersheim Kulübü'nün yöneticilerinden Ali Ertaş mikrofonlarımıza kulüp ve Türk sporcuları hakkında şu bilgileri verdi.
Evet Ali Bey, takım gerçekten çok güçlü bir ekip. Öncelikle takım hakkında bilgi alalım, şu anki durumu hakkında.
Takımımız çok güzel. Tabii üstlere oynuyoruz. Bu şekilde devam etmesini diliyoruz her şeyden önce. Takımın çoğunluğu Türk. Biz de elimizden geldiğince katkı sağlamaya çalışıyoruz üye olarak.
Sadece takımın yarısı Türk değil, yöneticiler Türk, yani sponsorlar Türk. Türkler gerçekten çok destek veriyor bu konularda.
Biz her şeyde var olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz Almanya'da. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek bizim açımızdan.
Evet, gerçekten başta Almanya olmak üzere bütün Avrupa'da Türk gençleri tüm spor dallarında başarılılar ve daha da başarılı olmalarını diliyoruz. Efendim geçtiğimiz hafta önemli bir röportajın ilk bölümünü yayınlamıştık. Biliyorsunuz Avusturya'dan önemli konuklarımız vardı. Yukarı Avusturya Eyaleti, Eyalet Parlamentosu Sosyal Demokrat Parti Grup Başkanı ve aynı zamanda Bölge İmar İskan Bakanı Klaus Luger'le Linz SPÖ İl Başkanı Christian Forster-Leitner İstanbul'da konuğumuz oldular. Avusturya Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı ile birlikte gelmişlerdi.
Genel röportajlarımızdan sonra sonbaharda yapılacak yerel seçimler sonrasındaki vaatlerini sorduk. Hem Luger hem de Forsterleitner bu sorularımızı yanıtladılar. Hep birlikte izleyelim. Evet, Avrupa'da 7 Günü izleyicileri size ATV Merkez Birimleri Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı ile birlikte geldiler.
Avrupa'da 7 günün konuğu olarak Avusturya temsilcimiz Ali Tarakçı ile İstanbul'a gelen Yukarı Avusturya Eyalet Meclisi Sosyal Demokrat Parti Grup Başkanı, Linz Belediye Başkan Yardımcısı ve Kent İmar İskan Bakanı Klaus Luger ile Avusturya Sosyal Demokrat Partisi SPÖ'nün Linz İl Başkanı Christian Forsterleitner, Fatih
Wahl im vorigen Jahr im Herbst. Und es war heilsam, auch Wahl im vorigen Jahr im Herbst. Und erst seit vor ein paar Jahren hat unser Bildungsstadtrat auch ein, geht es eigentlich darum, wer in
Also musste auch manche deutsche Politiker
Gullapoglu'nun sorularını ATV İstanbul stüdyolarında yanıtlamışlardı.
Erst seit vor ein paar Jahren hat unser Bildungsstadtrat auch ein
Geçtiğimiz hafta Gullapoglu'nun Avusturya Sosyal Demokrat Partisi SPÖ ile ilgili sorularının yanıtlarını ekrana getiren Avrupa'da 7 günde bu haftada bu iki önemli konuğun sonbaharda yapılacak yerel seçimler konusundaki vaatleri var.
also musste auch manche deutsche Politiker in manche Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı ile birlikte geldiler. Birisi Yukarı Avusturya Eyalet Meclisi Sosyal Demokrat Parti.
Fatih Gullapoglu, Klaus Luger'e sonbahardaki yerel
Erst seit vor ein paar Jahren hat unser Bildungsstadtrat auch ein
So eine Frage zu stellen über
seçimlerde seçmenlere neler vaat edeceklerini sordu.
Wahl im vorigen Jahr im Herbst.
die Generalwahl.
Avusturyalı Sosyal Demokrat politikacının yanıtı şöyle oldu.
Erstens ist
Aber meistens Vorjahr stark gestiegen. Wir liegen jetzt im April, Mai dieses Jahres bei 5% Arbeitslosigkeit.
Küresel kriz nedeniyle en büyük savaş iş yerlerinin kaybedilmemesi için veriliyor.
Es gibt nur eine ganz enge Aufgabe. Jeden Arbeitsplatz versuchen zu retten.
Buna rağmen tabii Avrupa genelinde işsizlik sayısında artış oldu.
Das machen wir, indem wir ein Investitionspaket von 260 Millionen Euro nur in der Stadt Linz beschlossen haben.
İş yerlerinin korunması için 260 milyon euroluk bir yatırım paketi hazırladık ve bu parayı sadece Linz için ayırdık.
Nur für die Stadt Linz, da werden wir 200
260 Millionen Euro.
Luger daha sonra bu bütçenin önemli bir bölümünün
Evet, Avrupa'da 7 günü izleyicileri
Wahl im vorigen Jahr im Herbst und aber meistens Wahl im vorigen Jahr im Herbst und aber meistens Fernheizsystems, also für die Heizungen kommen.
ulaşımdan konut yapımlarına kadar uzayan inşaat yapımlarına ayrıldığını ve bu projelerle de işçiler için iş sahası açıldığını anlattı. Krizin etkilerinin 2010 yılında da devam edeceğini tahmin edildiğini söyleyen Luger şöyle devam etti.
Das sichert Arbeitsplätze vor Ort, weil wir das ganz schnell bauen wollen in den nächsten 4 Jahren 20.000 Wohnungen anschließen an die Fernwärme.
Dolayısıyla daha fazla iş imkanı yaratmamız gerekiyor. Ayırdığımız bütçeyle sosyal çalışmaların alanını da genişlettik. Çocuk yuvalarındaki bütün çocuklara bedava öğlen yemeği verilmesi ve okul çağına kadarki tüm çocuklara ücretsiz çocuk yuvası hizmeti sağlamaya başladık.
Es ist auch eine Reduktion von CO2 und damit auch für die Umwelt positiv. Vor allem aber hat es auch zur Folge, dass die Menschen in den Wohnungen geringere Heizkosten haben werden.
Bu da bütün çocukların eğitime eşit şansla başlaması açısından önemli.
Das wird sich je nach Wohnungsgröße zwischen 80 und 150 Euro im Jahr bewegen, wo wir sparen helfen.
Yeni dönemde de eğitim çağındaki çocukların tam eşit şansa sahip olmaları için elimizden geleni yapacağız.
Und dann gibt es noch eine große Wohnbauoffensive in Linz. Wir Wohnungen errichten wir und mit diesem Sonderwohnbauprogramm, wie wir das nennen, sichern wir auch rund 2000 Arbeitsplätze, die sonst in der Bauwirtschaft in Gefahr wären.
Ulaşım sorunlarının çözümüne de değinen Luger, Tuna Köprüsü'ne 500 milyon euro, 500 milyon euro da yeni metro projesi için ayırdıklarını belirterek bu yatırımların yeni iş sahaları açısından da çok önemli yatırımlar olduğunu belirtti.
Also die Hauptaufgabe wird sein, auch im nächsten Jahr noch, weil zu befürchten ist, dass die Wirtschaftskrise uns noch länger beschäftigen wird,
Luger bu yatırımların kentteki yaşam kalitesini yükselteceğini de vurguladı ve şöyle devam etti.
Şunu biliyoruz ki her ekonomik kriz bazı politikacılar tarafından yabancı düşmanlarını körüklemek için kullanılabiliyor ve hatta dinlere küfür bile edilebiliyor.
dass wir so viel in der Stadt auch investieren, dass wir die Arbeitsplätze sichern. Und das Zweite, glaube ich, das ganz, ganz Entscheidend ist, ist, dass wir auch das Geld haben, in dieser Stadt Sozialpolitik zu machen.
İşte biz uyguladığımız ve uygulayacağımız sosyal politikalar ve işsizliğe karşı projelerle başta Türk hemşehrilerimiz olmak üzere yabancılarla yerlilerin sevgi ve barış içerisinde yaşamaları için uğraş veriyoruz.
Das heißt, das gratis Mittagessen für alle Kinder in den Kindergärten, den Gratisbesuch des Kindergartens vom dritten Lebensjahr, eigentlich von 2,5 bis zum Schulbeginn.
Tabii bu da sosyal barışı getirmesinin yanı sıra yabancıların üzerinden rant sağlamak isteyenleri de önlemiş olacaktır.
Das muss man ja alles finanzieren, das Geld wächst ja nicht auf den Bäumen. Auch wir müssen schauen, dass wir das Geld haben.
Was möchten Sie für die Zukunft sagen?
Fatih Gullapoglu bu yıl Avrupa başkenti olan Linz için neler yapıldığı sorusunu yöneltti.
Also,
Wir auch rund 2000 Arbeitsplätze, die sonst in der Bauwirtschaft in Gefahr wären.
Kente 3 yeni otel, 2 yeni müze inşa ettiklerini, eski müzeleri ve kültür değerlerini onardıklarını söyleyen Klaus Luger, kültür alanında birçok yatırım yaptıklarını da vurguladı.
Also die Hauptaufgabe wird sein, auch im nächsten Jahr noch, weil zu befürchten ist, dass die Wirtschaftskrise uns noch länger beschäftigen wird, dass wir errichten wir und mit diesem Sonderwohnbauprogramm, wie wir das nennen, sichern wir auch rund 2000 Arbeitsplätze, die sonst in der Bauwirtschaft in Gefahr wären.
Luger, küresel ekonomik krize rağmen Linz'e yılın ilk 3 ayında geçen yıla göre %10 oranında daha fazla turist geldiğini de vurguladı. Luger, kültür başkenti yatırımlarıyla birlikte 400 milyon euroya yakın para harcandığını ve bu harcamaların işsizliğin önüne geçilmesi açısından da yarar sağladığını söyledi.
Also die Hauptaufgabe wird sein, errichten wir und mit diesem Sonderwohnbauprogramm, wie wir das nennen, sichern wir auch rund 2000 Arbeitsplätze, die sonst in der Bauwirtschaft in Gefahr wären.
Luger, 2010 yılında İstanbul'un kültür başkenti olmasından da büyük mutluluk duyduklarını belirterek, İstanbul yalnızca kültür mirası açısından değil, Doğu ile Batı arasındaki köprü konumu nedeniyle dünya açısından da çok farklı önem taşıyor dedi.
Also die Hauptaufgabe wird sein, auch im nächsten Jahr noch, weil zu befürchten ist, dass die Wirtschaftskrise
Erst seit vor ein paar Jahren hat unser Bildungsstadtrat, auch ein SPÖ-Politiker in Linz, der Johann Mayer, hat die Idee gehabt, die Schulsprengel.
SPÖ Linz Başkanı Christian Forsterleitner ise bölgedeki Türk çocuklarını da çok yakından ilgilendiren bir uygulamayı anlattı.
Das heißt, früher war es fix, da hat man in seinem Wohngebiet hat man in die bestimmte Schule gehen müssen.
Forsterleitner, Güllapoğlu'nun Türk çocukları bölgede istedikleri okullara gidebiliyorlar mı sorusunu şöyle yanıtladı.
Er hat das aufgehoben, man kann sich jetzt frei aussuchen, welche Schule man besucht, also welche öffentliche Schule.
Daha önce böyle bir uygulama yoktu.
Das heißt, die Menschen haben wirklich ein Wahlrecht, können sagen, in diese Schule möchte ich meine Kinder schicken, das ist eine gute Schule.
Bundan bir süre önce SPÖ'nün bölge eğitim politikacısı Johann Mayer'in çalışmasıyla bu uygulama değişti.
Und dadurch entsteht auch ein bisschen ein Wettbewerb unter den Schulen. Und ich glaube, das hebt auch die Qualität im Schulbereich.
Şimdi artık veliler çocuklarını bölgedeki istedikleri okullara gönderebiliyorlar.
Und natürlich für die Menschen ist es super, sie sind frei in ihren Entscheidungen und darum geht es uns schon auch.
Bu tabii ki yabancı çocuklar için de geçerli. Böylece okullar arasında rekabet de oluyor ve tabii ki eğitim kalitesi yükseliyor.
Wahlmöglichkeiten schaffen Entscheidungsfreiheit. Erst seit vor ein paar Jahren hat unser Bildungsstadtrat, auch ein SPÖ-Politiker in Linz, der Johann Mayer, hat die Idee gehabt, die Schulsprengel.
Linz SPÖ Başkanı Christian Forsterleitner ise söyleşinin sonunda Linz'de yaşayan Türklere seslendi ve Linz'in Türkler için ikinci bir vatan olduğunu söyledi.
Das heißt, früher war es fix, da hat man in seinem Wohngebiet hat man in die bestimmte Schule gehen müssen. Er hat das aufgehoben, man kann sich jetzt frei aussuchen, welche Schule man besucht, also welche öffentliche Schule.
Forsterleitner işçisiyle, ustabaşısıyla, profesörüyle Türkler Linz'in bir parçasıdır dedikten sonra Türk gençlerine bizi her sorun için istediğiniz zaman arayabilirsiniz mesajını gönderdi.
Das heißt, die Menschen haben wirklich ein Wahlrecht, können sagen, in diese Schule möchte ich meine Kinder schicken, das ist eine gute Schule. Und dadurch entsteht auch ein bisschen ein Wettbewerb unter den Schulen. Und ich glaube, das hebt auch die Qualität.
Efendim bir haberimiz daha var ama o habere geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Avrupada 7 günü kim sunuyor? David Gerenzo sunuyor. Telefonlarımız ekrana gelecek ve bu süreç içerisinde hem Profesör Doktor Mansur Beyazyürek'e hem Güner Çakıroğlu'na, DEVA Yönetim Kurulu Başkanı'na hem de Aylin Coşkun'a sorular sormak isterseniz de telefonla katılanlar başta olmak üzere 10 kişiye David Gerenzo tişörtü gidecek.
Eskiler ne derdi? Bit pazarına rağbet olsaydı nur yağardı. Ama bu söz galiba gerilerde kaldı. Bit pazarına bir hayli rağbet var. Nerede mi? Almanya'da. Almanya'nın Bavyera eyaletindeki bit pazarlarını şöyle bir dolaşalım. Mustafa Bozturgut'la birlikte.
Bit pazarına nur yağdı. Eskiye rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı sözü Almanya'daki bit pazarları için geçerli değil.
Eskiye rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı sözü eskilerin çokça bildiği bir söz. Ancak bulunduğumuz yer bit pazarı ama buraya nur yağmış değil. Ulmer Spatz. Ulm'un sembolü bu küçücük kuş. Bu küçücük kuşun hikayesi şu. Dünyanın en yüksek kilisesi olan Münster Kilisesi'nin çok yüksek bir noktasında bir kalası yukarıya çıkartamamışlar. Ve o günkü ustalara bu kuş yardımcı olmuş. Ağzına aldığı kalasla en yukarıya kadar ustalara yardım ederek o kalası çıkartmış. İşte.